Hani meşhur bir hadis vardır, deniliyor ki Ramazan ayı girdiğinde cennetin kapısı açılır, cehennemin kapısı kapanır ve şeytanlar bağlanır. Evet, hadis.
Evet, öyle bir hadis var, meşhur bir hadis var, doğrudur.
Evet. Dolayısıyla eğer bu dünyada, yani siz hala bu dünyadayken size hayatı cehennem edecek olan kapılar kapanıyorsa ve size hayatı cennet edecek olan kapılar açılıyor ve kalbinizi karıştırmaya dönük şeytanların hepsi eğer bağlanıyorsa aslında bu dünyada, bu hayatta siz cenneti yaşıyorsunuz. Onun için oradaki manevi atmosferin kişiyi rehabilite etme, kişiyi kendisiyle buluşturma ve içindeki vesveseleri o manevi havayla bağlayıp temizleme gibi bir durumu vardır.